Abi Maide elli bir suresi kafama takılıyor, yardım. Ey iman edenler! Hristiyanları ve Yahudileri gönül dostları edinmeyin. Onlar birbirlerinin gönül dostlarıdır. Sizden kim onları gönül dostu edinirse o onlardandır. Allah zalimler topluluğunu doğruya ve güzele kılavuzlamak. Yavrum şimdi öncelikle burada gönül dostu edinmeyin, veli edinmeyin dediği şey, gönül dostu diye çevirmiş Yaşar Nuri ama veli edinmeyin diyor. Veli bir önder anlamı vardır. Sadece dost değil, onları önderler edinmeyin. Yoksa sen de ondan olursun, onun kurallarına uyarsan. Bu anlamı var bir. İkincisi ayetin öncesinde ve sonrası sonrasında e, Kur'an ile dalga geçen ve belli başlı kötü niteliklere sahip olan ehli kitaptan bahsettiği var, bilgisi var. Üçüncüsü ehli kitap ile gayet dostane ilişkiler kurmamızın tavsiye edildiği ayetler var. Dördüncüsü ehli kitap ile evlenmek bile helal. Evlenmek helalken nasıl dost edinme, arkadaş edinme, nasıl olacak bu? Hristiyan bir kadınla evlendin diyelim. Merhaba, merhaba, siktir git. Hani böyle evlilik mi olur? Orada Hristiyanları ve Yahudileri rehber edinmeyin manasında. Veli çünkü. Çünkü Müslümanların tek velisi Allah'tır. Yani birincisi orada arkadaşlıktan bahsedilmiyor. İkincisi de arkadaşlığın ötesinde bir önder bellemeden bahsediliyor. İkincisi ise o şeylerin, Hristiyan ve Yahudilerin nitelikleri anlatılıyor. Hepsi bir değil yani. Sen nasıl her Türkiye bir diyemezsin. Her Hristiyan, her Yahudi de bir değil. Yani bir konuyla ilgili o konuyu kapsayan bütün ayetleri göz önüne alman lazım. Evlenmek helal ama dost edinmek yasak. Öyle şey olur mu ya? Ki şey ayeti de vardır. Ehli kitaptan bahseder. Hahamlarını ve din adamlarını ilah edindiler, Rab edindiler. Yani hiçbir Yahudi hahamına secde etmez, tapınmaz. Bu Allah demez fakat onun koyduğu kuralları sorgusuzca benimser, onu rehber bellersen onu Rab edinmiş oluyorsun. Günümüzdeki bütün ideolojiler de bu yüzden dindir. O ideolojiyi Rab belliyorsun, efendi belliyorsun. Hayata o ideolojinin gözlüğüyle bakıyorsun ve olayları o açıdan değerlendiriyorsun. O ideolojiye göre kararlar veriyorsun. Yani ideolojiler ile dinler arasındaki çizgi çok saydamdır, blördür saydamdan ziyade, böyle bulanıktır.